Başka görüntümüz yok ki ne kullanacağız?
Arkadaşlar yeninizi tebrik ediyoruz. İyi mesailer dileriz. Ailelerinizle birlikte sağlık, esenlikle daha uzun yıllar Allah nasip etsin inşallah.
Tamam, kaza mı yapmış, aracı mı?
Evet. Arkadaşlar kolay gelsin. Yeni yılını tebrik ediyoruz.
Tamam, tam bir adres alabilir miyim?
Ailelerinizle birlikte sağlık, esenlik dileriz inşallah. Kazasız belasız olsun inşallah. Her şey.
Şimdi emniyetteyim.
Bugün otuz bir Aralık, yarın bir Ocak. Bu gece yılbaşı münasebetiyle almış olduğumuz tedbirleri yerinde görmek ve arkadaşlarımıza moral ve motivasyon sağlamak amacıyla belediye başkanımızla, emniyet müdürümüzle, jandarma komutanımızla sahayı tarıyoruz, denetimlerde bulunuyoruz. Arkadaşlarımızı ziyaret ediyoruz. Hem polis noktalarımızı, hem jandarma noktalarını, hem yüz on iki çağrı merkezini, hem emniyetimizin haber alma merkezini, aynı zamanda biraz sonra inşallah hastanemizi ziyaret edip hastalarımıza geçmiş olsun diyeceğiz. Dolayısıyla bu an, şu an sahada olan bütün arkadaşlarımızı hem ziyaret edip hem yeni yıllarını tebrik etmek hem de yanlarında olduğunu ifade etmek için böyle bir çalışma yapıyoruz. Ben sahada bugün bizim hem emniyet hem jandarma toplam bin altı yüz civarında personelimiz sahadadır ve görev yapmaktadır. Gerekli her türlü tedbirler alınmıştır. Vatandaşımızın can ve mal güvenliği sağlamak, kamu düzenini ve otoritesini temin etmek adına vatandaşımıza güvence olsun çalışmasını yapıyoruz. Ee, inşallah hiçbir sıkıntı yaşanmadan, hiçbir problem yaşanmadan vatandaşlarımız yeni yıla girme hazırlıklarını sağlık ve huzur içerisinde inşallah yerine getirirler. Tedbirlerimizi en üst seviyede aldık. Hem ülkemizde hem Kütahya'mızda inşallah bu geceyi sükunetle geçirmiş olacağız. Gerekli tedbirler alınmıştır. Arkadaşlarımız sahadadır. Ben bu vesileyle bütün emniyet ve jandarma teşkilatımızı tebrik ediyorum. Kendilerine bu gece, gece boyunca görev yapacakları için kendilerine teşekkür ediyorum. Onların da hepinizin, tüm Kütahya'nın yeni yılını tebrik ederim. Allah ülkemizi, milletimizi her türlü afattan, beladan korusun. Gelecek yıl geçmiş yıldan daha iyi olsun temenni ediyoruz. Allah ülkemizi her türlü sıkıntıdan uzak tutsun diyoruz. Bütün vatandaşlarımızın yeni yılını tebrik ediyoruz. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyoruz. Allah'a emanet olun.